Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam kolaylık dinidir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Yessera kolaylaştırmak. Yessiru kolaylaştırınız. Ve la tuassiru zorlaştırmayınız. Ve beşşiru müjdeleyiniz. Ve la tuneffiru nefret ettirmeyiniz. Gayet açık. Nefret, nefere hatta dilimize de geçmiş. Ee, müjde anlamında. Bu zorlaştırmak, bu da kolaylaştırmak kelimesinin karşılıkları. İnsanlara yumuşak davranmalı, onlara karşı tatlı dilli olmalı, insanlara kolaylık göstermeli, zorluk çıkarılmamalı. İslamiyet'te bu açıdan kolaylık dinidir. Hiçbir zaman zorluğu ne yapmaz? Öne şart koşmaz. İlk önce kolaydan e, varsa kolaylık onu ilk başta getirir. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.